I want ecstasy.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyun Zaman'dan Serkan. Bugün Tatto etkinliği geldi. Bildiğiniz üzere her hafta Tatto etkinliğinin videosunu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 13K falan Tatto gün için yeterli oluyor. Üzerimizde Tatto var. Şu büyük Tatto'yu 522 orada kalsın. 12.4 alalım bunu da, ne olur ne olmaz arkadaşlar. Evet, şimdi Tatto'muza geçelim. Zeka liderlik. Sonunda da dediğim gibi zeka liderlik. Her videomda vurguluyorum arkadaşlar. Tatto yükseltmenizde atıyorum Tatto'ya bastık, liderlik zeka geldi, işte işimize yaramıyor gibisinden tekrardan Tatto'ya basayım diye bir şey söz konusu değil. Öyle yükseltemezsiniz. Çünkü gelen özellik zaten bir öncekinin bir üst özelliğidir. 1848 diyor, 1847. Yani bu Tatto böyle yükselecek arkadaşlar. Tutup da 50-50 100-100 yükselmesini de beklemeyin. Boşuna da Tatto harcamayın. Bu şekilde alarak ne çıkarsa kafi diyoruz. Onun için bu şekilde Tatto'muzu yapıyoruz. Geçenki videomda da, Tatto videomda da gösterdiğim gibi arkadaşlar, benim yaptığım gibi yaparsanız bu sizin karınız olacak. Hiç Tatto'nuz bitmeyecek. Her hafta etkinlikte Tatto kullanacaksınız yani. Harcadığınız Tatto kadar geri dönüş yapıyor size arkadaşlar. Bugünkü tüm hediyeleri alana kadar Tatto'muz yapacağız. Yarın tekrardan yapacağız. Sonra haftaya. Onun için etkinlikleri bekleyin arkadaşlar. Etkinlik her zaman önemlidir. Gelişmemizde çok büyük bir rol oynuyor etkinlik.
Lay down your troubled mind. We are only kind and will kindly cease to be. As we
Şöyle bir etkinliğe bir bakalım arkadaşlar.
universe and cosmic symphony.
Tatto etkinliğine. Şunları bir alalım. Sonuncusunda yandığı zaman sıcak etkinlik Tatto'muzu keseceğiz.
The smoke lingers after fire. The smoke lingers after fire.
Evet, yandı arkadaşlar. İlk şimdi zeka ve liderlikte duracağız. Şöyle 28 elmasımız var. Güzel. Evet arkadaşlar, zeka 2000, liderlik 1297. Onu da yaptık şöyle. Daha üstüne çıkartmak için büyük tatto kutusu istiyor. Yaklaşık 22-23K bir tattomuz vardı arkadaşlar. Şu an elimizde 6.7K kaldı. Evet, kutuları açacağız ve tattolarımız gerçekten tam anlamıyla ilk açtığımız rakama yaklaşacak. Belki de geçecek. Hep birlikte izliyoruz arkadaşlar, bakıyoruz. Şöyle bakalım arkadaşlar. 10, 20, 22.4K. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yaklaşık elimde zaten bu kadar tatto vardı. Tekrardan bu tattoyu biriktirdim. Yarın da aynı şekilde yapacağım. Yani gayet etkinlikte bu şekilde yapmak mantıklı. Gelişmemiz açısından.
Hem zekamız artıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka etkinlik herhalde yok. Diğerleri saçma sapan şeyler. Bu arada arkadaşlar eğlence parkı takası 2, 10 tane eğlence park kuponu toplarsanız size 8K, nerede o? Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. 8K Tatto boyası veriyor. Bunu da kaçırmayın. Hani Tatto etkinliğinin elinde Tatto bulunmayanlar en azından alsınlar, bu şekilde yapsınlar. Bu şekilde birikir zaten Tattolarınız. Bunu da vurgulayayım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.